Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız buna şükür iyiyiz. Canlarım, bugün evde simit yapacağım. İnşallah severek ve beğenerek izlersiniz. Canlarım, önce malzemeleri tanıtayım. Bir yemek kaşığı kuru maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker, şöyle bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, su bardağının tam dolmamış sıvı yağ. Yanıma da dört su bardağı un aldım. Farklılık gösterebiliyor. Yavaş yavaş ekleyeceğim. Önce şekerle tuzumu ekliyorum. Sonra kuru mayayı, sütümüzü, ılık su. Ya şimdi yavaş yavaş bunları karıştıralım. Mayamızı eritelim. iki dakika karıştırdıktan sonra şöyle unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Evet canlarım, şöyle ele yapışmayan bir hamur elde ettim. Şimdi üzerini streçleyeceğim. Siz sofra bezi de kapatabilirsiniz. Streçle kapattıktan sonra yirmi dakika dinlendirelim. Evet canlarım, hamurum mayalandı. Şimdi açacağım. Şöyle tepsimi yağladım bir yemek kaşığı yağ ile. Yarım çay bardağı su, üç yemek kaşığı pekmez kattım. Karıştırdım. Şöyle yarım çay bardağı da susam aldım. Şimdi canlarım hamurumuzu boşaltalım. Şöyle toparlayalım.
Şöyle küçük küçük beze alalım. Evet canlarım, şöyle on beş tane bezem çıktı. Şimdi bir tanesini şöyle bölelim ikiye. Şöyle elimizle yuvarlayalım, yana doğru açmaya çalışalım. Böldüğümüz diğer parçayı da aynı şekilde. Sonra şöyle üst üste atalım ikisini de. Kıvıralım şöyle. Sonra şöyle birleştirelim elimizle. Önce pekmezimize batıralım. Pekmezimize batırdıktan sonra küncüleyelim şöyle. Böyle aynı şekilde devam edelim. Evet canlarım, şöyle bir tepsim bitti. İkinciye devam edeceğim ben. Şimdi bunu iki yüz derecede yirmi dakika pişirelim. Evet canlarım, simitlerim pişti şöyle. beş tane beze artmıştı. Ben de bunu küncüsüz deneyeyim dedim. Bence bu daha güzel oldu. Denemek amaçlı. Harika oldu. Çok tatlı ya. Küçük küçük. İçleri de tam pişmiş canlarım. Evet, bugünlük de bu kadardı. İnşallah tarifimi dener ve beğenirsiniz. Yapacak olanların şimdiden eline sağlık, afiyet olsun. Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.